Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Popular Car Driving oyunu oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben bunu bu kanalı kapatmadan önce, bu ikinci kanalımı kapatmadan önce çekmiştim videosunu ve çekmek istedim. O yüzden arkadaşlar çekiyorum şimdi birazı. Şimdi ne alalım? En sevdiğim renk mavi olduğu için ben mavi yaptım bunu. Evet. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Oyunu bilenler onu biliyordur. Arkadaşlar. Oyunu bilmeyenler için de size tanıtayım. Oyunu aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Arkadaşlar oyun Rusyalı ama Adana plakası var. Baksana Adana merkez patlıyor herkes. 01 CD 234. Rus plakası değil ki bu, Adana plakası. Demek ki Türkiye'yi seviyor Rusya. Aha Lada. Oğlum o Lada mı lan? Mercedes'e benziyor. Mercedes'e benzemiyor mu arkadaşlar? Lada, Lada. Lada arkadaşlar. Aha. Lan. Oğlum bu arabanın tekerlekleri de simsiyah. Nereye takıldım lan ben? Neyse. Bizim adamımız çıplak biri. Çıplak biri baksana. Sansür atamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar belki yarın bunun ikinci bölümü de atabilirim. Ve burada jip var. Oha ya. Bu ne oğlum? Lan lan. Lan sen oğlum. Oğlum bak beni geçemezsin he. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sinyal de verebiliyoruz. Vay mükemmel. Arkadaşlar kanalda kişimiz büyüyecek. İkinci kanal açtım arkadaşlar. İkinci kanal normalde açacaktım. Ve açtım. Buraya arkadaşlar böyle video gelecek azar azar. Video gelecek arkadaşlar. Allah'tan. Lada'ya makas attım arkadaşlar. Ne kadar hızlı gidiyorum lan. Böyle kontrol etmesi de çok zor.
Arkadaşlar bu arada size anlatayım. Belki biliyorsunuzdur şu fren. Daha da D R yapınca zaten R yapınca arkadaşlar zaten bu zaten yani arkaya gidiyor. Arkadaşlar belki bugün Yandere Simulator videosu çekebilirim. Belli olmaz yani. Diğer kanalıma baktığım için Kuzey Atalay, Kuzey Deniz Atalay kanalı, yani birinci kanalı arkadaşlar, ona çok baktığım için arkadaşlar asıl kanal burada. Oğlum orada burger mi diyordu? Oğlum ben hamburgeri çok severim ya. Arkadaşlar hamburger sevenler yorumlara yazsın. Belki arkadaşlar yorumlar kapalı olabilir. Burger diyor. Onu böyle Burger King yazsaydı. Ben Burger King severim ben. Ben McDonald's sevmem. Ben Burger King severim. Ha, orası boş mu lan? Doğru katta bala bala dulla ah. La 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 inna inna la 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 la. Ana taksi. Lada taksi olmuş. Oğlum öyle eski kasa bir olur mu ya taksi? Arkadaşlar. Şimdi bir daha bir bakalım. Evet arkadaşlar şöyle reklam izleyerek para kazanabiliyorsunuz yani. Tekerlek alamadım ama belki ilerleyen zamanlarda tekerlek de alacağız yani. 500 TL var. Keşke sarı olsaydı daha iyi olurdu. Siyah net olsun diye yapıyorum ben bunu. Start dedik ve başlıyoruz. O tekerleği ben boşuna mı aldım? Siyah. Hep oralardan gidiyoruz, biraz da buralardan gidelim. Bakalım arkadaşlar. Bu tarafa dönelim. Evet bakıyoruz arkadaşlar. Yavaşla. Oğlum burası çıkmaz yok ama ben çıkarım ki buradan. <laughs> Baksana çıktım ben buradan. Bak orada kapalı yol. Aa takıldı. Hay sizin bağınıza da. Anası da satayım nasıl oluyor lan? Buraya basıyorum. Burada ayarlar var. Bu ne Jolly? Oğlum başa alabiliyoruz mu? Başa alınmıyor. Evet tekrardan başladık arkadaşlar. Böyle arkada gidip bakalım arkada araba geliyor sonra. Arkaya bak. Lada'yı takip edeceğim arkadaşlar. Lada'yı takip edeceğim ben.
Bu Lada nereye gidiyor acaba? Evet, Lada'yı takip ediyoruz arkadaşlar. Sanki bir mafya gibi takip ediyoruz. Ne yapıyorlar lan burada? Önünü kapat. Önünü kes. Neyse. Oğlum orada mavi bir şey geziyor lan. Oğlum böcek mi lan o? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bunun direksiyonu da çevirebiliyoruz galiba. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Lan mavi mi minibüs mü? BS direkt mavi. İyi ki maviye boyatmışsın abi. Şu siyah deme. E bu da Lada, bu kahverengi. Lan mor. Evet. Arkadaşlar gidiyoruz. Ve gidiyoruz. Arkadaşlar. Her yeri de kapatmışsınız anasını satayım ya. Biraz da adam olun, açın lan yolları. Biz böyle rahat edemiyoruz lan. Tamam mı? Gerçekten. Oha, otobüs gidiyor lan. Gider tabii canım, gitmez olur mu? Gider yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın arkadaşlar. Yanından geçen yeşil araba Car Parking'de de vardı arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bir güncelleme gelmişti geçen. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.